Günaydın. Güne beş bin yüz iki nokta elli altı seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük beş bin elli bir nokta otuz beş, en yüksek beş bin yüz kırk altı nokta yetmiş seviyesinden işlem görürken günü yüz elli beş nokta on yedi puan yükselişle beş bin yüz on dört nokta doksan yedi seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi beş bin altmış iki seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta sıfır dört üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla beş bin yüz elli yedi, beş bin iki yüz ve beş bin iki yüz elli üç seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin sıfır virgül yüzde seksen üç altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama dört bin dokuz yüz yirmi sekiz, günlük hareketli ortalama dört bin yedi yüz altmış bir, elli günlük hareketli ortalama ise dört bin sekiz yüz on yedi seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hacimli ortalama seviyesinin yüzde üç nokta seksen üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde kırk bir nokta altmış dört yükselişle yirmi dört nokta dört milyar T L artarak seksen üç milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yetmiş sekiz nokta altmış dokuz milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde beş artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde seksen dört hissenin fiyatı artarken on altı hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese iyi seanslar.